Bize veririz, ihracat size yaparsınız veya ihracatı biz de yaparız, size belli bize veririz.
Bir kökten
Evet. Bir kök otuz kardeş olmuş, öyle diyeyim size.
otuz kardeş. Yani o zaman çiftçi bir tane diktiği zaman otuz tane ayrı şey olacak.
Tabii.
Dal elde edecek.
Tabii. Buraları da aynı şekilde bakın. Görüyor musunuz?
Evet.
Kaç tane kardeş olmuş?
Hmm.
Orasını temizleyerek çekmek daha mantıklı olur.
Yok zaten e, yani mücadele önermiyoruz ya biz bunun için.
Evet.
Kimyasal mücadele.
Yok ben e, bunu tamamen malç naylonla yaptırıyorum Bekir Bey. Böyle değil.
Hmm.
Şimdi burası tamamen tertemiz bir e, durumda.
Ha bu evet.
Malç naylonuna e, damlama sistemi çekilmiş halde olduğu için e, böyle olmuyor üreticilerimizde.
Ha bu şimdi Kenya'dan geldiği için yani bunun reaksiyonlarını ölçmek amacıyla
Aynen. Aynen tohumun reaksiyonları ölçüyorum. Ben şu anda e, buradaki ürünün şeyinde değilim. Ama tabii ki bu bir ay sonra temizlenmesi gerekiyor.
tabii ki. Yani kaliteli bir ürün almak istiyorsanız yani etrafında, yanında, yöresinde ot barındırılmaması gerekiyor.
Tabii ki. Kesinlikle. O yüzden de malç naylonu. Malç bezi.
Malç naylon dışında normal e, toprak yüzeyinin yetişmesinde biz herhangi bir sakınca var mı?
Yok hayır. Kesinlikle yok.
Ha yabancı otla mücadele açısından malç naylonu daha faydalı diye düşünüyorsunuz.
Evet. Hem öyle hem de e, bu ürün nemi çok seviyor.
Nemli havayı mı seviyor, toprak nemini mi seviyor?
Toprak nemini çok seviyor.
Hmm.
Gördünüz mü? Bir kardeşin ne halde olduğunu.
Evet. Ne kadar süreyle sulamamız gerekiyor bunu?
Normal şartlarda e, toprağın ıslaklığına göre Bekir Bey her gün.
Ha, o zaman damlamayı kuracak.
Aynen. Bunun hayatı zaten e, Bekir Bey su ve güneş.
Damlamayı kuracak. Damlama sürekli bunun dibine damlatacak.
Aynen. Kesinlikle doğrudur.
Farklı hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Evet.
Ee, dibinde çıkacak yabancı otlarını temizleyecek.
Zaten çıkmasına gerek yok. Malç naylonu yaptığında zaten bu e, şey sorunu çözmüş oluyor.
Normal düz saha içinde konuşuyorum. Herhangi bir hastalık ve zararlısı yok.
Kesinlikle.
E, kimyasal herhangi bir müdahale yapmasına gerek yok. Eğer yapması durumunda ise e,
Kendini koruma özelliği var. Ama öyle bir şeyde de dediğim gibi bu kaolin denilen bir sistem var.
evet.
O sistemi kullanmamız yeterli diye düşünüyoruz.
Evet.
Şu anki aşamada.
Sizden habersiz mesela kimyasal ilaç kullanırlarsa bu zaten şeylerde, analizlerde çıkıyor.
Analizlerde çıktığı için de ürünü hiçbir şekilde e, almıyoruz.
Ha, ürünü almazdan önce e, numune istiyorsunuz.
Tabii numune istiyorum.
Analize gönderiyorsunuz.
Evet, kesinlikle analize gönderiyorum. Eğer üründe sıkıntı varsa da ürünü kesinlikle satın almadan e, proje, şey, sözleşme iptal ediyoruz.
E, bu tek yıllık düşünülürse de yine ekonomik sayılabilir mi sizce?
Yok. Tek yıllık ekonomik sayılmaz. Çünkü ama bu ürün zaten tek yıllık değil. Tek yıllık değil Bekir Bey.
Şimdi, hayır, şimdi e, kışı sert geçen e, yerler için mesela tek yıllık kullanmak durumunda kalacağız.
Önermem.
Heh. Ha, o yüzden kışı sert geçen yerler için bunu kullandırtmayacağız.
Evet. Kesinlikle önermiyorum. Çünkü e, bu ürün zaten ilk sene e, kendini toparlıyor. İkinci sene zaten ürün e, ilk sene ektiğiniz zaman yaptığınız masrafı almış oluyorsunuz gibi gibi.
Kış
İkinci sene zaten e, bu ürünle ilgili kar etmeye başlıyorsunuz ya. O yüzden ilk sene zaten ürünün e, çıkacak yaprakı sizin ilk seneniz masrafınız.
kışı sert geçiyorsa o zaman biz bunu sera altında,
Hiç gerek yok.
kışı sert geçiyorsa sera altında yaparız.
Eksi ona geliyor mu Bekir Bey? Eksi on.
Eksi onu da geçer bazı yerlerde. Hayır, bizim şimdi bizim uygulama yapacağımız yerde mikroklima özelliği var.
Bazı yerler eksi onu geçiyorsa orada yapmak,
Hiçbir sıkıntı yok. Biz zaten uygulama yapacağımız yerde çok uzun yıllık olarak bunu düşüneceğiz.
orada sıkıntı olmaz. Ama eksi ondan aşağı düştüğü zaman sıkıntılarımız büyür.
Heh. İşte o duruma düşmemek için bunu sera altına alabilir miyiz?
Tabii ki.
İşte onu demek istiyorum.
Tabii ki. Çünkü seralarda eksi bir, eksi iki oluyor.
Ha, şimdi çiftçiye biz bunun ne kadar böyle karlı bir iş olduğunu gösteriyoruz şu anda.
Eksi onda. Tabii ki.
Anlatıyoruz. O zaman çiftçi diyecek ki he, ben bunu açık alanda yaparım ama üstüne sera kurarım. Bir yıl sera maliyetini karşılar. İkinci yıl cebe doldurmaya başlarım.
Kesinlikle.
Yani açıkça.
Zaten her sene tohumunu veriyor. Bundan sonraki zaman zarfında zaten biz üreticiye fide üretmeyeceğiz. Fide, üretici kendi fidesini kendi üretecek.
Ha, çeliklendirme yapacak sizin yaptığınız gibi.
Çelik olur, e, tohumlama olur. Çünkü her sene tohum veriyor. Çünkü bu ürünler Ekim sonunda tohum vermeye başlayacak.
Tohuma kalktığı zaman e,
Biz hemen hasat e, yaptırıyoruz. Ama biz kendimiz hasat yapmıyoruz. Çünkü bizim e, bu tarla anaç bir tarla.
he, tohuma kalkıyorsa o zaman hasat zamanı gelmiş demektir.
Kesinlikle.
Hasat yapmayacaksa tohuma götür, gönderecek.
Tohuma vuruyor. Ama o zaman da kuru yaprak e, mesela altı yüz yedi yüz kilogram alacaksa senede bu oran direktman yüz kilograma düşer.
Ha, o zaman hem tohumundan hem yaprağından yine faydalanıyor.
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. altı yüz yedi yüz kilogram kuru yaprak alacaksa bu oran e, dönümde yüz elli kilograma kadar düşer. Tohuma vurduğu zaman.
Evet.
Çünkü yapraklar kendini çekmeye başlıyor.
Tabii ki.
E, tohum, tohum alıyor enerjisini.
Bütün gücünü çünkü tohuma gönderiyor.
Aynen. Kesinlikle. Görüyor musunuz Bekir Bey? Şu bir fide.
Evet.
Bir fideden kaç tane kardeş olmuş?
İşte
Küçük haliyle biraz şeye benziyor.
biraz naneye benziyor.
Naneye benziyor ama e, büyüyünce e, naneden farklı olduğunu görüyoruz şu anda.
Tabii.
Elinde yaprağı var. Yani büyük bir yaprak olmuş bu.
Onun lezzeti diğerlerine göre daha farklıdır ama.
Heh. Bu şimdi e, Kenya'dan geldiği için bu e, şey e, stevia, bunun yüzde doksan şeker oranı var.
Tohum.
Normalde ha, seksen bir.
Tabii seksen beş doksan arası.
Normalde Türkiye'de yetişen e, sizin ürettiğiniz ürünlerde de yüzde elli mi var?
yüzde elli üzeri. Zaten Türkiye'de yetişen her stevia, her fide e, stevia anlamına gelmiyor.
Evet.
Türkiye'de bunu e, on tane firma e, stevia yetiştiriyorsa fide, bunun sadece iki tanesi e, gerçek anlamda şeker oranı yüksektir. Burada birisi biziz, birisi de Burhaniye'deki e, dernek başkanımız Selahattin Gülenç'in ürünü kalitelidir. Diğerlerine kesinlikle kefil olmuyoruz. Onların sanayi değeri yok çünkü.
Evet.
Ama e, şöyle bir şey var. Bu ürün e, fabrikasyon değeri olması için de danışmanlık hizmeti verdiğimiz üreticilerimiz kesinlikle bizim e, öğretilerimiz, eğitimimizin dışına çıkmaması gerekiyor.
Tabii ki siz ne diyorsanız, yani talimatınız ne oluyorsa onun dışında herhangi bir şey yapmaması gerekiyor.
Evet, kesinlikle Bekir Bey.
Tabii ki.
Çünkü oraya verdiğimiz oranlar, e, verdiğimiz ürünün toplama zamanı, ne zaman toplayacaksınız, ne zaman e, sıvı vereceksiniz, ne zaman kaplama yapacaksınız. Bu gibi aksamları biz birebir e, aktarımını yapıyoruz. Kurutma işlemini ne zaman keseceksiniz, nasıl ayıklayacaksınız. Bu gibi sistemler zaten biz de dahil olmak üzere üreticilerimizin her daim yanında oluyoruz.
Şimdi e, kurutma zamanına geldik diyelim. Mesela e, şeye çıktı. Tohuma yöneldi. Artık bunu kesiyoruz.
Evet.
Gövdesini kesiyoruz. Maka, makasla.
Gövdeden kestik.
Değil mi?
Evet.
Yapraklarını tek tek kopartıyor muyuz yoksa komple?
Hayır, bizim bizim yaptığımız bir yaprak makinesi var. Çok ee, basit bir makine. Tabii biz bunu satış yapmıyoruz. Sadece üreticiye üzermetresini veriyoruz. İstediği yere yaptırabilir.
Ha, yani prototipi budur.
Maliyeti düşük bir ürün. Aynen aynen.
Bunu sen kendin yaptır.
Evet, bizde satışımız yok.
Evet.
Ee, biz onlara yönlendiriyoruz. O şekilde yaprağını çok kolay biçimde ayıklıyorlar. İleriki yıllarda zaten ürün e, kurutmadan e, bizler tarafından, fabrikamız tarafından e, satın alınacak tarladan. Yaş halinde. Çünkü biz ekstrak, evet, yok, kurutma yok.
Ha, yaş alıp siz kendiniz kurutacaksınız.
Ekstrak tamamen yaş anlamda işlenir. Kuru anlamda değil. Şu anki bu yıl içerisinde bu yıl yapılacak durumda kuru yaprak.
He.
Çünkü depolama e, yapıyoruz. Bu yıl içerisinde. Önümüzdeki seneden itibaren yaş yaprak olarak alınacak.
Şimdi buradan elde ettiğimiz mamullerden biz e, toz şeker Olarak faydalanıyoruz değil mi? Yani toz, toz kesme.
Kesme şeker, likit, ekstrakt, aynı her şekilde. E, hamur şurubu olsun. Tabii bunlar e, etap etap. Çünkü stevia'da şöyle söyleyeyim, yaklaşık yedi sekiz çeşit e, ekstraktan sonra elde ettiğimiz bir ürün olacak. Hamur farklı, içecek farklı, çikolata grubu farklı. Bunlar hep zaten farklı. E, için, e, daha doğrusu stevia'dan çıkacak ürünler e, her bölüme göre farklı biçimde işlenerek hizmet verilecek zaten. O yüzden de yaklaşık elimde yedi sekiz çeşit ürün e, gamı olacak.
Çok güzel. Şimdi biz bunu Diyarbakır şartlarında
Diyarbakır şartları bu ürünü yetiştirmek için tamamen uygun bölgelerden bir tanesidir.
evet iki noktada mikroklima özelliğine sahip iki noktada biz bunu deneyeceğiz.
Tamam.
Belirttiğim noktada kışları kar yağmıyor. Ya da soğukluk derecesi dediğiniz gibi eksi on altına kesinlikle düşmüyor. Biz burada bu, bunu uzun yıllık olarak denemesini yapıp oradaki çiftçilerimize göstereceğiz.
Tamam. Kesinlikle. Şimdi ürün
Tanıtımlarını yapacağız. Ee, her türlü yapılan işte zirai çalışmalarda çiftçimizin yanında olacağız. Kendilerine işte şunu yap, bunu yap. Sizden gelen talimatları biz onlara aktaracağız.
aynen. altı senelik bir bitki zaten yani.
He, ve dahi bunu biz zaten sosyal medyada duyuracağız. Çiftçi bunu, çiftçilerin şöyle bir özelliği var aslında. Görmeden inanmıyor.
Kesinlikle. Evet.
He, zaten gördükleri zaman bunun çok da faydalı bir şey olduğu, kendileri için çok kazançlı bir şey olduğunu
Türkiye'nin yeni şekeri zaten Bekir Bey bu.
he, öğrenecekler ve dolayısıyla sizi tercih edecekler. Biz de bu, bundan dolayı sizin adınıza gurur duyacağız.
İnşallah. Ee, zaten dediğim gibi bu ürün beş altı senelik ürün ama e, söylemler anlamında Türkiye genelinde bu ürünün üç senelik olduğu söyleniyor. üç senede bir değiştirileceği söyleniyor.
Evet.
Bu tamamen yalan bir bilgi. Bu yalan bilginin de şöyle olması, bizim burada amacımız fide satmak değil. Eğer amacınız fide satmaksa evet üç senede bir değiştirin. Ama amacınız fide satmak değilse bu ürünün ömrü altı senedir.
Evet. Bizi ağırladığın için, vermiş olduğun bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Bekir Bey. Her zaman.
Değerli adınıza bu güzel çalışmamızı destekleyeceğimizi yapıyoruz.
Her zaman e, devletimizin yanındayız.